Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. 2025 TYT Türkçe serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte sözcükte yapının soru çözümünü yapacağız. Ve hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez arkadaşlar? Topraklarımız, getirilmişti, yükselen, sömürgeci ve akınları sözcükleri arkadaşlar. Birinci sözcük birden fazla çekim eki almıştır. Bir bakalım. Topraklarımızın kökü topraktır. Topraktan topraklar anlam değişmedi, çekim eki. Topraklardan topraklarımız hala toprak betona dönüşmedi, duvara dönüşmedi. Dolayısıyla hala çekim eki, anlam değişmediği için o zaman ler, lar ve mız, miz eki bizim için nedir? Çekim ekidir. O zaman birden fazla çekim ekini almış. Yani ler, lar ve mız eki. Devam ediyoruz. İkinci sözcük fiilden fiil yapım ekiyle türetilmiştir. Bakalım. Getirilmek, getirmek fiil kök, getirmekten getirilmek fiilden fiil yapım eki oldu. Dolayısıyla fiilden fiil yapım ekiyle türetilmiştir. Üçüncü sözcük fiil kökünden türemiş bir sözcüktür. Yükselen sözcüğünün kökü yükselmek değildir, kökü yüksektir arkadaşlar. Yani ünsüz düşmesi olmuş aslında burada. Dolayısıyla yüksek kelimesi, yüksel kelimesi, alçal kelimesinin kökü yüksek ve alçaktır. Yani isim köktür. O zaman kökümüz yüksek, yüksekmekten olmayacağı için K'yi L'ye dönüştürüyoruz. Yani ünsüz düşmesi gerçekleştirip yükselen şekline dönüştürüyoruz. Dolayısıyla fiil kökünden değil, isim kökünden türetilmiş bir sözcük arkadaşlar. Dördüncü sözcük diyor. Farklı türde birden fazla yapım eki almıştır. Evet, bir bakalım. Sömürmek fiil kök. Sömürmekten sömürgemek diye bir şey olmadığı için fiilden isim yapım eki bakın. Bir tane yapım eki. Sömürgeden sömürgeci, isimden isim yapım eki, iki tane yapım eki aldı. Akmaktan akın yapım ekidir. Çünkü akmak fiil kök. Akmaktan akınmak diye bir şey olmadığı için fiilden isim oldu. Dolayısıyla yapısı değişti. Bizim için burası yapım eki. Akınla akınlar aynı şey olduğu için o da çekim eki oldu. O zaman cevabımız C arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili sözcüklerden hangisi gövdeden türemiştir? Yani en az iki tane yapım eki alanları bulacağız. A şıkkındaki akıllı sözcüğünün kökü akıldır. Akıldan akıllı olmuş, yani bir tane. Grup, grubun grubundadır. Zaten arkadaşlar grup herhangi bir şeye dönüşmediği için tamamı çekim ekidir. B şıkkı direkt gitti. Hafta, haftalar, haftalarca arkadaşlar. Yine herhangi bir değişiklik yok.
E şıkkına geldiğimizde meyil, meyil isim kök, meyilden meyillidir. İsimden isim yapım eki, dır dir eki ise çekim ekidir. Dolayısıyla bir tane yapım eki almış. Dolayısıyla kökten türemiş. Kökümüz yemek. Çoğu kişi bunu yemden alır arkadaşlar ama yemin kökü yemekten gelir. Yemden yemlemek. Bakın yemek fiil kök. Yemekten yem, fiilden isim. Yemlemek ise isimden fiil oldu. O zaman iki tane yapım eki almış. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı oldu. Gövdeden türemiştir. Gelelim diğer bir sorumuza arkadaşlar. Yani tane tane çözeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi birleşik sözcük değildir? İlk yaz, ilk ve yaz kelimeleri direkt Adana şıkkı elendi zaten. Onun dışında yüz ve yıl direkt C şıkkı da elendi. Temsil etmek isim artı yardımcı eylem. İsim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerimiz vardı. Fark etmek, arz etmek, kaybolmak, hissetmek. Dolayısıyla Denizli şıkkı da gitti. Tadını çıkarmak. Tat ve çıkarmak arkadaşlar isim artı yardımcı eylem. Yardımcı eylemlerimiz sadece etmek ve olmak değildir arkadaşlar. Çıkmak, çıkarmak, eylemek bunlar da bizim için yardımcı eylem oluyor ama en çok kullanılanları etmek ve olmak yardımcı fiilleri. Türk kültürü ise bir belirtili, belirtisiz isim tamlamasıdır. Dolayısıyla cevabımız Edirne oldu. Gelelim bir başka soruya arkadaşlar. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almamıştır? Bak almıştır demiyor. Almamıştır. Görmek fiil kök. Görmekten görüp. Yani zarf fiil eki. Zarf fiil eki dolayısıyla fiilimsi olduğu için fiilimsilerin tamamı yapım ekidir. Bunun üzerine başka bir ek gelmediği için o zaman bir de sadece ne vardır? Yapım eki vardır. O zaman bir kesin olacak arkadaşlar. Bir hem yapım eki hem çekim eki almamış. Sadece yapım eki almış. Yoksun isim kök. Yoksundan yoksunluk ki isimden isim yapım eki en çok kullanılanlarının başında geliyordu. Lerler ve dan den eki de arkadaşlar bizim için çekim ekidir. O zaman iki kesim var. İki olanlarını şıklardan eliyoruz. Yaş isim kök. Yaştan yaşamak isimden fiile gitti. Yaşadı zaman ekidi. Yaşadın şahıs ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar çekim eki. A ise yapım eki. O zaman 3 numaralı olanlarını da eliyoruz.
Anılar sözcüğünün kökü anmaktan gelir. Anmaktan anı, anılar. Anmak fiil köktür, anmak isimdir. Yani fiilden isim yapım eki. Anıyla anılar aynı şey olduğu için lerler eki çekim eki oldu. Daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman cevabımız ne oldu? Bursa çıktı. Çünkü acı, acılar, acılardan anlam değişmediği için her ikisi de çekim eki. Görmekten görüp fiilden isim yani fiilimsi olduğundan dolayı bu aynı zamanda Kenyalı Asiye ince ipi araklamadanın kodlaması zarf fiil yani. Dolayısıyla bu sadece yapım eki almış. Bu da sadece çekim eki almış. O zaman cevabımız Bursa olacak. Gelelim bir başka sorumuza. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri isim kökünden türemiştir? Bakın bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kökü isimse üstüne isterse isimden fiil, isimden isim olsun fark etmeksizin artık kökü isim olduğu için isim kökünden türemiştir. Kökü fiilse ister fiilden fiil olsun ister fiilden isim olsun fark etmeksizin yeter ki yapım eki alsın orada köküne bakarak direkt olarak kökü neyse ondan türemiştir diyoruz arkadaşlar. Yani diyelim ki bilgi sözcüğü kökü bilmek olduğu için o zaman bu istediği kadar yapım eki alsın fiil kökünden türemiştir. Avcı sözcüğü mesela av isim kök olduğu için üstüne istediği kadar yapım eki alsın isim kökünden türemiştir avcı sözcüğü de. Sarardı sözcüğü tehlikelidir. Sarardı sözcüğünün kökü arkadaşlar sarıdan gelir. Sarıdan ne olmuş? Sararmak. Dolayısıyla isimden fiil yapım ekidir arkadaşlar. O zaman bir numaralı sözcüğümüz nereden geliyor? İsim kökünden geliyor. Yıldız isimdir. Yıldızlar çekim ekidir. Türetilmiş, türemiş dediği için artık çekim eklerini almıyoruz. Yapım eklerine odaklanmamız gerekiyor. O zaman ikinci sözcük arkadaşlar direkt olarak nedir? Basit bir sözcüktür. Çünkü sadece lerler çekim ekini almış. Soğumaktan soğuk. Soğumak fiil köktür. Dolayısıyla 3 numara gitti. 2 numara gitti. Yutmaktan yutkunmak. Burada bir hata var sanki. Bir bakalım hangileri isim kökünden türemiştir. Yitik bir aşk. Yitmekten yitik. Yutmaktan yutkun. Soğumaktan soğuk. Yılmaktan yıldız. Bu soruda bir hata var arkadaşlar. Bunu biz eliyoruz. Çünkü yıldızın kökü yıldan alanlar da var. Yıldız şeklinde alanlar da var. Diğer bir sorumuza gelelim. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Kök türü bakımından dediği zaman isim kök, fiil köke bakacağız. Sevda arkadaşlar eğer seviyor şeklinde olsaydı kökü sevmekten gelir. Ama sevda artık kalıp bir isimdir. Dolayısıyla sevda isim kök.
Seviyor deseydi o zaman sevmekten gelirdi. Batının sözcüğü arkadaşlar batmaktan batı, doğunun sözcüğü ise doğmaktan doğudur. Dolayısıyla batmak fiil köktür. Tat isim köktür. Çünkü burada güneşin tadı isim tamlaması ya, isim tamlaması olduğu için artık bu tatmak olamaz. Çünkü isim tamlamalarında fiil olmaz. Eğer tadı çok güzeldi deseydi arkadaşlar o zaman tatmak fiilinden alabilirdik. Ama burada güneşin tadı bir belirtili isim tamlaması olduğu için her ikisi de isim olmak zorunda. Dolayısıyla buranın da kökü isimdir. Dilin kökü zaten dil. Ekmeği dilimlemediği için, yani lisandan bahsettiği için dolayısıyla dil isim kök, yalın isim kök. O zaman cevabımız Bursa oluyor. Çünkü sadece Bursa sözcüğünde batmaktan batı olmuş. Yani fiil kökünden geliyor. Gelelim bir başka sorumuza arkadaşlar. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin hangisi hem yapım eki hem çekim eki almıştır? Işık sözcüğünün kökü ışımaktan gelir. Ilık sözcüğünün kökü de ılımaktan gelir. Dolayısıyla ılımak fiil köktür. Ilımaktan ılıkmak diye bir şey olmadığı için isim fiilden isim. Dolayısıyla sadece yapım eki almış. O zaman A şıkkı gitti. Ruh, ruhum, ruhumda. Herhangi bir anlam değişikliği olmadığı için sadece çekim eki almış. Ufuk, ufuklar, ufuklardan herhangi bir anlam değişikliği olmadığı için sadece çekim eki almış. İç, içim, içimde, hala iç, dış olmadı. Yine yapım çekim eki almış. Dolayısıyla cevabımız Edirne oldu. Çünkü yalnız sözcüğünün kökü yalından gelir. Yalından yalnız olmuş. Yalın, yalnızdan yalnızlık, isimden isim yapmak eki, isimden isim yapmak eki, yalnızlığım, benim yalnızlığım. Buradaki M sesi ise iyelik ekidir. Dolayısıyla iyelik eki çekim eki sayılıyor. Öncesindeki lık, lık ve ız, iz eki ise arkadaşlar bizim için nedir? Yapım ekidir. O zaman E şıkkı hem yapım eki hem çekim eki almıştır. Gelelim bir başka sorumuza. Bu parçada numaralanmış sözcükler yapı bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır arkadaşlar? Dünya dünyadan, dünya Mars olmadı, dünya güneş olmadı, anlam değişmediği için sadece çekim eki, o zaman basit. Geçeceğim yüklemde olduğu için geçmek fiil kök, acak ecek zaman eki, geçeceğim ben şahıs eki. O zaman hem şahıs ekleri hem zaman ekleri bizim için neydi? Çekim ekiydi. Bu da basit. O zaman 1 ve 2 direkt elendi çünkü ikişerli eşleştireceğiz. Davranmaktan davranış, fiilden isim yapım eki, o zaman türemiş. Dönmekten dönüş, fiilden isim yapım eki, dolayısıyla türemiş. O zaman cevabımız bir tek Denizli kalıyor zaten. Cevap D oldu ondan dolayı. Çünkü ebilmek bir birleşik fiildir.
Yani 1 ile 2 bizim için arkadaşlar basit. 3 ile 5 bizim için türemiş. Çünkü dönmekten dönüş, davranmaktan davranış, yani fiilden isim yapım eki almış. Ebilmek fiili olduğu için bu da kurallı birleşik fiil olan yeterlik fiili. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Gelelim bir başka soruya. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisi oluşum bakımından diğerlerinden farklıdır? İlk önce birleşik sözcükleri bulalım. Zannetmek, devam ediyoruz, affetmek, devam ediyoruz, yapamazsınız, devam ediyoruz, halledersiniz, devam ediyoruz, kaybolmuş. Zannetmek, isim artı etmek yardımcı eylemi. Yani isim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Af isim, etmek yardımcı eylem. İsim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Devam ediyoruz. Hal artı etmek, isim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Kaybolmuş, kayıp isim, olmak yardımcı eylem. İsim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Peki C şıkkı ne oluyor? Yapamazsın, yapabilirsin. Yeterlik fiilin olumsuzu. Yeterlik fiili ne oluyordu arkadaşlar? Kurallı birleşik fiil oluyordu. Dolayısıyla A, B, D, E şıkları bizim için isim artı yardımcı eylemle kurulan birleşik fiilken C şıkkı ise arkadaşlar bizim için nedir? Kurallı birleşik fiilden yeterlik olumsuz. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Birinci cümlede birden çok türemiş sözcük vardır. Bir bakalım, birkaç sözcüğü bizim için nedir arkadaşlar? Birleşiktir. Yıl sözcüğü ek almadığı için basittir. Önce birleşiktir. Neden birleşiktir? Çünkü ön, isim kök, önden önce. İsimden isim yapım eki arkadaşlar. Onun dışında devam ediyoruz. Giderken, Kenyalı Asiye fiilimsilerin tamamı yapım ekiydi. Dolayısıyla giderken sözcüğü türemiş, önce sözcüğü türemiş. O zaman birden çok türemiş sözcük vardır diyebiliriz. Devam ediyoruz. İkinci cümlede birleşik sözcük kullanılmıştır. Bir bakalım. Yeni tamamlanmış bir tekne küçük tersanenin birinden denize indiriliyordu. Herhangi bir birleşik sözcük görmedik ama biz soru işareti koyup devam edelim. Diğerlerine bakıyoruz. Üçüncü cümlede yönelme ve ayrılma haleki. Yönelme A, E'ydi. Ayrılmadan dendi arkadaşlar. Bir bakalım. Kızağından ayrılmayı bulduk. Yavaş yavaş kaydırılarak sularla buluştuğunda bulunma aynı zamanda var. Açmaya. A, E. Dolayısıyla C gitti. Dördüncü cümlede isimden isim. İsimden ismi bir bulalım. Dördüncü cümlede. Denizden denizci, denizciden denizcilik. Çünkü denizmek, denizcimek, denizcilikmek olmuyor. O zaman isimden isim yapım ekini bulduk. Devam ediyoruz. Hemen elemiyoruz. İsimden fiil yapım eki bilmek. Bilmekten bilgimek olmadığı için fiilden isim oldu. Dolayısıyla isimden fiili de bulduk. Çok, çok özür dilerim. Fiilden ismi bulduk. Devam ediyoruz. İsimden fiil yapım eki.
Birleşmek fiil kök. Birleşmekten birleşen fiilden isim yapım eki. İsimden fiil yapım eki ise arkadaşlar nerede bu? Yoldan yoldaş armağan ediyordu. Bir bakalım isimden isim yapım eki. Ben bunu karıştırdık galiba arkadaşlar. Dur, isimden isim yapım eki. Burada. İsimden fiil yapım eki. Ha, tam birleşmek. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir isim kök. Birden birleşmek. İsimden fiil yapım eki. Birleşmekten birleşen fiilden isim yapım eki. O zaman D şıkkı da gitti. Dördüncü cümlede dan den eki tamlayan eki göreviyle kullanılmıştır. Bakalım yerine hemen ne getiriyorduk? In, in eki getiriyorduk. Tanıkların biri de ben olacaktım. Bakın anlam değişikliği olmadı. O zaman tamlayan işlevinde kullanılmış. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktı. Yani önce ve giderken sözcükleri türemiş. Onun dışında yönelme ve ayrılma eki açmaya ve kızandan. Birleşmek sözcüğünde hem isimden fiil hem de aynı zamanda fiilden isim yapım eki var. Onun dışında denizden denizcilikte ise isimden isim yapım eki. Dan den ekin yerine de ın in eki getiriyoruz. Anlamlı olursa o da tamlayan işlevinde görülüyor. Sorular bu şekilde arkadaşlar. Yani çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Her zaman anlamlı bir şekilde köke kadar indirgeyin. Ondan sonra arkadaşlar çözmeye başlayın. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Bütün ekleri ezberlemenize gerek yok. Sadece ekine köküne ayırmada hata yapmazsanız mastar eklerini kullanarak çok rahat bir şekilde türemiş sözcükleri, basit sözcükleri tespit edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.